Evet değerli misafirler, sayın değerli basın mensuplarımız hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mehmet kardeşimizin açmış olduğu e, temizlik ürünleri adına güzel bir toptan fiyatına perakende satışlar yaparak kilo bazında deterjan iş yeri açmış. Böyle bir e, eksiklik de vardı. Mehmet kardeşimiz bunu görerek bu işe yönelmiş. Kendisine hayırlı işler diliyoruz. İş yerine hayırlı olsun diyoruz. Rabbim hayırlı bol kazançlar nasip etsin diyerek inşallah Bismillahirrahmanirrahim deyip iş yerimizi açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Allah Hayırlı olsun. Sağ olasın.
Sağ olun.